Materyalim ahşap yarışma düzeni olarak tasarlandı. Bu şekilde renkli zarflar bulunuyor. Açık renkten koyu renge doğru giden, içerisinde 100, 200, 300, 400 ve 500 puan değerinde sorular mevcut. Öğrencilerimiz üçlü gruba ayrılırsa herhangi bir soruyu seçiyorlar. Mesela birinci bölmede 100 puanlık soruyu seçebiliyor ve içinden bu şekilde konuyla ilgili sorularımız çıkıyor. Ve öğrencimiz eğer doğru cevap verirse bu şekilde yeşil ışık yanan bir düğmemiz, yanlış cevap verirse kırmızı ışık yanan ve öten bir düğmemiz mevcut. Yine bu şekilde döner aparatlardan meydana gelen düzeneğimizde diğer tarafta zarfımız yine bulunuyor ve bu zarfın içinde ayrıntılı bulunan notlarımız mevcut. Bu şekilde bu notlar sayesinde öğrencilerimiz rahatlıkla konuyla ilgili test çözmeyi sevme ve konuyu daha çok pekiştirme işlemini gerçekleştirebiliyor. Bu şekilde daha eğlenceli hale getirmiş oluyoruz.